Hiç hayal ettin mi dünyanın en güçlü adamlarından biri olduğunu? Ama sadece parayla ölçülen bir güçten bahsetmiyorum. Bilgiyi, insan aklını ve teknolojiyi sen yönetiyorsun. Milyarlarca insanın hayatı, sırları, kimlikleri ve en mahremleri hepsi senin avuçlarının içinde. Sosyal medya, yapay zeka, ileri teknoloji hepsini icat eden, kurucusu olan, yöneten ve sahibi de sensin. Dünyayı yöneten o masalarda senin de adın, senin de imzan var. Bu kadar güçlüsün. Peki dünya bir gün gerçekten kontrolden çıksa, nükleer saldırılar, biyolojik felaketler, hatta kıyamet kopsa ne yapardın? Diğer normal insanlar gibi diz çöküp ölmeyi mi beklerdin? Yoksa ben ve ailem bu kaostan sağ çıkacak deyip kendi dünyanı kurmaya çoktan başlamış mı olurdun? Yani başkalarının düzeninde yok olmak yerine kendi düzenini inşa eder miydin? İşte tam da bu yüzden Mark Zuckerberg tamamlandığında yarım milyar dolara mal olacak olan Koʻolau Ranch'i inşa ediyor. Arazi fiyatı hariç şu ana kadar iki yüz yetmiş milyon dolar harcanarak inşa edilen bu dev yapı birkaç ayrı malikane ve onlarca binadan oluşuyor. Ve işin asıl bombası hepsi birbirine yer altından uzanan tünellerle bağlanıyor. Bu tünellerden biri tam yüz elli metre derinlikte üç ayrı yeraltı sığınağına iniyor. Evet, yanlış duymadınız. üç ayrı sığınak. Hem de yerin yüz elli metre altında. Burası sıradan bir çiftlik ya da yazlık ev değil. Burası modern bir kale. Burada gizlilik başka bir boyutta. Zuckerberg komşusu olmasın diye arazilerini yıllar içinde sessizce parça parça satın alarak birleştirmiş ve bugün elinde devasa bir alan var. İnşaat yıllardır sürmesine rağmen şantiyede olup biteni bilen neredeyse yok. Çünkü herkes çok ağır gizlilik sözleşmeleri imzalamış durumda. Projede çalışanlar bu iş biraz Fight Club gibi diyorlar. Hatırladınız değil mi Fight Club'ın ilk kuralını? Dövüş kulübü hakkında asla konuşamazsınız. İşte burada tam da böyle bir gizlilikten bahsediliyor. Peki o duvarların ardında neler var? Hangi teknolojiler, hangi sistemler kuruluyor? Ve gerçekten dünya sona ererse Zuckerberg ve ailesi hayatta kalmayı başarabilecek mi? Gelin Mark Zuckerberg'ün bu sır dolu, modern ve lüks kalesinin bilinmeyenlerine birlikte bakalım. En baştan en ince detayına kadar. Eğer hazırsanız şimdi başlıyoruz. Dostlar, karşınızda Zuckerberg çiftinin Google haritalardan bile görebileceğiniz yedi bin dört yüz seksen Koʻolau Road adresindeki yeryüzünden başlayıp yer altına kadar uzanan modern, lüks ve dünyanın en korunaklı kalesi Koʻolau Ranch.
Hikayeye göre Mark ve eşi Priscilla iki bin on ikide evlenir evlenmez balayına gittikleri Hawaii'ye aşık olurlar. Ve tarihler iki bin on dört yılını gösterdiğinde Hawaii'nin en kuzeyinde yer alan Kauai Adası'ndaki yedi yüz elli dönümlük ilk arazilerini yüz milyon dolara satın alırlar. Yalnız burada önemli bir detay var. Arazinin bulunduğu bu ada Hawaii adalarının en eski ve en az gelişmiş olanıdır. Burada hala yolların çoğu toprak ve büyük ölçekli turizm projeleri yok. Yerel halksa tamamen kendi halinde. Yani dünyadan uzak bir hayat arayanlar için biçilmiş kaftan. İronik bir şekilde mahremiyet takıntısıyla bilinen ama servetini insanların mahremiyetini satarak kazanan Mark Zuckerberg ve eşinin burada bu kadar mahremiyet araması birçoklarının tuhafına geliyor. Aslında bu şaşırtıcı değil. Çünkü o yıllardır gizlilik ve güvenlilik takıntılı bir adam. Sahip olduğu tüm evler ve malikaneler hep gözlerden uzak, ulaşılması güç bölgelerde. Zuckerberg çifti planlarını her ne kadar yerel halkın dikkatini çekmeden yapmaya çalışsa da iki bin on altı yılında tüm arazisinin çevresine iki metre yüksekliğinde ve gözetleme kulelerinin olduğu geniş beton duvarlar örmesi ve duvarların dışına dev hendekler kazdırması yerli halkın hiç hoşuna gitmemiş olacak ki o günden sonra Mark Zuckerberg çiftine ve kompleksine karşı muhalif protestolar başlamış. Çünkü Kauai her zaman herkesin birbirini tanıdığı, kimsenin kimseyi dışlamadığı ve suç oranlarının neredeyse yok denecek kadar az olduğu bir adaymış. Tabi dünyanın her yerinde olduğu gibi Mark Zuckerberg bütün bu protestoları ve problemleri siyasetçiler sayesinde aşmış. Hatta bununla ilgili şöyle bir detay veriliyor. Zuckerberg çifti burada arazi almaya başladıktan sonra güya bölgedeki topluluklar adına yeni kurulan kuruluşlar ve derneklere milyonlarca bağış yapmış. Ama ne hikmetse bu kuruluş ve derneklerin kurucuları siyasetçilerin yakın akrabalarıymış. Hatta bazı siyasetçiler yerel halka karşı Zuckerberg'i savunmak adına "Ey ahali, bakın şimdi Zuckerberg buradan büyük bir araziyi tek başına alması mı daha iyi, yoksa yüz farklı zenginin yüzer dönüm alıp adayı paramparça etmeleri mi daha iyi" diye bir söylem geliştirmişler. Anlayacağınız dünyanın her yerinde siyasetçiler zenginin önüne yatıyor. Hepsi aynı kumaş. Neyse biz konumuza dönelim. Başta söylediğimiz gibi ilk aldığı arazi yedi yüz elli dönümdü ama Zuckerberg parça parça gizlice satın alarak tek parçada birleştirdiği arazisi iki bin yirmi dört itibariyle on beş bin dönüme ulaşmış ve bugüne kadar bu toprakları satın almak için toplam iki yüz yirmi milyon dolardan fazla para harcamış. Kafanızda daha net canlanması için FIFA onaylı profesyonel bir futbol sahası ortalama yedi bin yüz kırk metrekare. Yani Zuckerberg'ün arazisi FIFA onaylı profesyonel iki bin yüz bir adet futbol sahasına eşdeğer.
Bu ölçekte bir arazi tek bir kişinin elinde, tek bir aklın kontrolünde. Wired dergisinin ortaya koyduğu belgelere göre adeta modern askeri bir üs veya kıyamet sığınağına benziyor. Zuckerberg'in arazisinin etrafı özel mülk tabelaları ile çevrili ve kimse bu sınırlardan izinsiz içeri giremiyor. Çünkü o meşhur iki metrelik duvarlar askeri üslerde kullanılan özel beton teknolojisiyle yapılmış. Söylentiye göre duvarların hemen dışında on metre derinliğinde ve yirmi metre genişliğinde hendekler kazılarak suyla doldurulmuş yapay kanallar var. Ve yine söylentiye göre hendeklerdeki suyun yüzeyi olası bir tehdit durumunda özel uçmayan bir kimyasal sıvıyla ateşe verilebiliyor. Bu sayede hendek boyunca yüksek sıcaklıklı plazma benzeri bir alev duvarı oluşuyor. Bir insanın veya aracın bu bariyerleri geçmesi imkansız gözüyle bakılıyor. Havadan gelmeye kalkarsanız da arazi genelinde aktif olan sinyal bozucular ve hava savunma sistemleri dronları daha yaklaşmadan etkisiz hale getiriyor. Ana kapıda tam zamanlı askeri eğitim almış ve zırhlı ekipmanlarla donatılmış güvenlik görevlileri bulunuyor. Arazinin denize açılan bölgelerinde ve duvar boyunca dört tekerlekli motosikletlerle yüksek hızla devriye gezen özel güvenlik ekipleri var. Çalışanlar dahil herkes ağır gizlilik sözleşmeleri imzalıyor. Hatta Kauai'da yetmiş bin kişi yaşıyor ama projenin çapı öyle büyük ki neredeyse tüm ada bu gizlilik anlaşmalarına boğulmuş durumda. Herkes ne olduğunu biliyor ama kimse konuşamıyor. Sanki herkes susmayı öğrenmiş gibi. Arazinin ve inşaatın bugüne kadar ulaştığı toplam maliyet ise dört yüz doksan milyar doları bulmuş durumda. Ve bu çılgın projenin tamamlanması için elli milyon dolar daha harcanacağı belirtiliyor. Ve yine söylentilere göre ana malikaneleri suya oldukça yakın bir noktada konumlandırılmış. Ama öyle deniz yoluyla gelip bakmak, ulaşmak tam anlamıyla imkansız. O yüzden de gören, bilen yok denecek kadar az. Bu durumu yerel halktan bir mimar Wired dergisine şakayla karışık şöyle anlatmış. Hani orta çağda hükümdarlar büyük projeler yaptırdıktan sonra planları kimse bilmesin diye mimarlarını öldürürlermiş ya. Sanki burası da öyle bir yermiş gibi geliyor. Buradaki her şey bir sır gibi saklanıyor. Kimseye anlatılmayan, sadece bir avuç kişi tarafından bilinen bir yer demiş. Ve Wired dergisinin kamusal kayıtlarından çekip çıkardığı belgelerden ortaya çıkan bilgilere göre projede tam yüz elli metre derinde üç adet yer sığınağı bulunuyor. Bu sığınaklar kendi enerji kaynaklarına, su sistemlerine ve yiyecek üretim hatlarına sahip. Tamamen bağımsız, kendi başına bir dünya gibiler değil mi? Yeraltı sığınaklarında nükleer patlamaya dayanıklı metal konstrüksiyon üzerine beton dolgulu duvarlar ve kapılar olduğu görülüyor. Sığınakların iç yapısı gizli geçitler, mekanik odalar, kaçış kapıları ile donatılmış. Her bir sığınak ana şebekeden ve birbirinden tamamen bağımsız şekilde beş yıl boyunca kendine yetebilecek kapasitede.
Kendi su tankları ve kendi pompa sistemleri, kendi tarım alanları, akuaponik, hidroponik havuz sistemleri ve hayvancılık tesisleri var. Enerji, güneş ve rüzgar sistemlerinden geliyor, enerji depolama ve batarya odaları var. Sığınakların oksijen ihtiyacı biyofiltre sistemlerinden sağlanıyor. Medikal merkezler, izole edilmiş ameliyathaneler ve söylentiye göre içeride genetik laboratuvar bile var. Bu sığınakların girişlerinde biyometrik tarama sistemleri olan iris tarayıcı, parmak izi, ses tanıma, hatta bazı kaynaklarda D N A doğrulama bile olduğu iddia ediliyor. Ve şimdi sıkı durun. Tünellerde zehirli gaz salınımı sistemi var. Yani bu bir işgal durumunda saldırganların gazla boğulduğu anlamına geliyor. Ayrıca yapay zeka destekli savunma dronları, ısı ve hareket algılayıcılar, tam otomatik makinalı sistemler de tesiste mevcut. Bununla birlikte arazinin farklı bölgelerine yerleştirilmiş denizaltı ve kayalara yapılmış acil durum giriş çıkışları da bulunuyor. Bu geçiş noktaları her türlü dış tehdit durumunda kaçış için kullanılabiliyor. Tıpkı sığınakların geri kalan bölümleri gibi tamamen bağımsız ve sığınak duvarları aynı kapılar gibi atom bombası bile patlasa etkilenmeyecek şekilde tasarlanmış ve bir de araçların rahatça hareket edebileceği genişlikte ve yükseklikte. Sığınaklar ve duvarlar en büyük tehditlere karşı tam koruma sağlamak için özel teknolojilerle güçlendirilmiş. Sadece bununla da kalınmıyor. Kapalı devre bir iletişim ağı, yani dış dünyadan tamamen izole edilmiş bir internet ağı sistemi var. Söylentilere göre bu sistem aracılığıyla yeni teknolojiler ve futuristik icatlar sürekli olarak burada geliştirilmeye başlanmış. Ne tür projeler olduğuna dair somut bilgi bulunmuyor. Ama herkesin konuştuğu bir şey var. Burada gizli bir şeyler dönüyor. Belki de insanlık için yenilikçi bir şeyler keşfediliyordur. Ama kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Yeryüzündeki ana yapılara gelirsek, iki büyük malikane ve birkaç tane ayrı binalar var. Ve bu malikane ve diğer yapılar birbirlerine yer altından bir tünelle bağlı. Dediğimiz gibi bu tünellerin bir ucu ise doğrudan yeraltı sığınağına çıkıyor. Evlerin içinde duvarlarla uyumlu gizli geçitler var. Fırtına kapıları, antisismik sistemler, balistik camlar ve her yapı kasırga, deprem, tsunami gibi doğal afetlere dayanıklı. Ama en ilginç detaylardan biri şu. Zuckerberg çifti malikaneler ve sığınakların ötesinde doğa ile tamamen uyum içinde inşa edilmiş on bir yuvarlak ağaç ev kompleksi inşa etmiş. Ve bu evler yerin birkaç metre yüksekliğindeki ağaçların üzerinde. Dışarıdan neredeyse görünmüyor. Tam bir Lost dizisi atmosferi var değil mi?
Ve tabii tüm bu yapıların arasında devasa tarım alanları, doğa koruma bölgeleri ve vahşi yaşam alanları var. Aslında Mark aldığı bu arazinin yalnızca yüzde birinden azını yapılandırmış durumda. Ama tüm bu gizlilik anlaşmaları yüzünden projeye dair daha fazla fotoğraf ya da bilgi görmemiz pek mümkün değil. Çünkü Zuckerberg siyasetçilerle güçlü, duygusal bağlar kurmuş. Bölgede binlerce kişiye istihdam sağlıyor ve bu yüzden adada onun varlığı çoğu kişi tarafından olumlu görülüyor. Kimileri onu hayranlıkla izliyor, kimileri bu tür harcamaları aşırılık ve israf olarak görüyor. Ama sonuç değişmiyor. Zuckerberg dünyanın gözünden uzak kendi dünyasını kuruyor. Ve bu dünya dışarıdan bakıldığında sadece bir tatil köyü gibi görünüyor olabilir. Ama içeride yerin derinliklerinde sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda insanlığın geleceği için tasarlanmış ve yüzlerce kişinin en az beş yıl yaşamasını sağlayacak sistemlerin yanında lüksün, zerafetin ve korunaklığın zirvesinde olan dev malikaneler ile doğada ağaç evler üzerine saklanmış birbirine bağlı on bir adet ahşap ev var. Şimdi bütün bunlar size gereksiz gibi gelebilir, anlıyorum. Ama milyarder olsanız emin olun siz de böyle bir şeyler yaptırırdınız. Çünkü o kadar çok paranız vardır ki böyle şeyler için harcadığınız paralar sizin için devede kulak dahi değildir. Ne diyelim? Umarım Zuckerberg çifti ve ekibi böylesi bir durumda hayatta kalır, medeniyeti yeniden kurmayı başarırlar. Zenginin malı, züğürtün çenesini yorduğu bir videonun sonuna geldik. Ben Ahmet Duman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.